Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kızartmadan nasıl bu kadar çıtır olduğuna inanamayacağınız inanılmaz lezzetli fırında K F C tavuk tarifi hazırlıyoruz. Bu çıtır mı çıtır tavuk tarifini mutlaka kaydedip dene, denemesini istediğin arkadaşına gönder ve kanala abone ol. Hemen tavukları hazırlayarak başlayalım. Bu çıtır tavuk tarifi için tavuk butu kullanıyorum. Yarım kilo tavuk butunu gördüğünüz gibi irice parçalar halinde doğrayarak hazırlıyorum. Tavuklar hazır. Şimdi onları kenara alıyorum ve çıtırlığını verecek özel tavuk sosunu hazırlıyoruz. Bunun için karıştırma kabının içerisine bir tane yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı un, yarım çay bardağı nişasta, ben buğday nişastası kullandım. bir çay kaşığı köri, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı tatlı toz biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı sarımsak tozu ekliyorum. Sarımsak tozu yerine bir diş ezilmiş sarımsak da kullanabilirsiniz. Şimdi sosun tüm malzemelerini çırpma teliyle karıştırarak güzel kıvamlı şahane bir sos hazırlıyorum. Sosumuz artık hazır. Kıvamını görüyorsunuz. Orta koyu kıvamlı şahane bir çıtır tavuk sosu oluyor. Doğramış olduğumuz tavuk but etlerini de hemen sosun içerisine aktarıyorum ve sos ile tavukları güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum bu çıtır tavuk sosunu tavukları kızartma yaparken de kullanabilirsiniz. İnanılmaz güzel bir sos oluyor. Hem fırında hem de kızartmada kullanabileceğiniz şahane bir çıtır tavuk marine sosu. Tavukları iyice karıştırdıktan sonra üzerini kapatıyorum ve bir gece buzdolabına dinlenmeye kaldırıyorum. Ne kadar uzun dinlendirirseniz o kadar lezzetli olacak tavuklar. Tavukların dışını kaplamak için sade mısır gevreği kullanacağım. Hemen mısır gevreğini robotun içerisine aldım ve hafif irili olacak şekilde mısır gevreğini robottan geçirerek hazırlıyorum. Şöyle göstereyim, böyle orta irilikte mısır gevreğini de artık hazırladık. Onu da genişçe bir tabağın içerisine aldım ve tavukları panelemek için hazırız. Bir gece buzdolabında dinlendirmiş olduğum tavukları dolaptan çıkardım. Sosu ile şöyle tekrardan güzelce bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sosu daha da koyulaşmış, tavuk güzelce içine çekmiş sosu. Şimdi her bir tavuğu tek tek alıp mısır gevreğinin içerisine alıyorum ve güzelce mısır gevreği ile kaplıyorum.
Tüm tavukları aynı şekilde böyle tek tek mısır gevreğinin içerisine alıp kaplayarak hazırlamaya devam ediyorum. Eğer çıtır tavuk nasıl yapılır diyorsanız, fırında çıtır tavuk tarifi arıyorsanız, K F C tavuk tarifi arıyorsanız ama kızartma yapmakla uğraşmak istemiyorsanız bu fırında K F C tavuk tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Tavukların çıtırtısını sonda size dinleteceğim. İnanılmaz lezzetli ve inanılmaz çıtır bir tavuk oluyor. Dünyanın en çıtır tavuk tarifi diyebilirim. Hem de az yağlı, az kalorili ve bol lezzetli bir tavuk tarifi oluyor. Tavukların tamamını aynı şekilde hazırlayarak yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine tek tek aktarıyorum. Eğer hazırlamış olduğum bu fırında çıtır tavuk tarifini buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca mutlaka kanala abone olup bildirim zilini tümü olarak ayarlayın. Tavukları fırına göndermeden önce bir fırça yardımıyla tavukların üzerinden böyle biraz biraz ayçiçek yağı sürüyorum. Daha da çıtır olmasına katkı sağlayacak. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu çıtır tavukları önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika kontrollü şekilde pişiriyoruz. Alt üst ayarda pişirdim ve, e, fırının en alt rafına koydum tavukları. Böylelikle çok güzel bir şekilde piştiler. Hemen hazırlamış olduğum bu fırında K F C tavukları tabağa alıp size yakından da göstermek istiyorum. Zaten tabağa koyarken bile ne kadar çıtır olduğunu anlayabilirsiniz. Muhteşem lezzetli bir tavuk tarifi oluyor. Oldukça da pratik. Özellikle böyle fast food tariflerini seviyorsanız ama çok yağlı olduğu için hazırlamaktan çekiniyorsanız bu az yağlı çıtır tavuk tarifini mutlaka denemelisiniz. Kızartılmış tavuk kadar çıtır ve ondan daha lezzetli oluyor diyebilirim. İnanılmaz güzel bir çıtır tavuk tarifi. Hemen şöyle çıtırtısını size dinletmek istiyorum. Gerçekten çıtır çıtır muhteşem, içi de yumuşacık lokum gibi pişen şahane bir fırında K F C tavuk tarifi hazırladık. Eğer hazırlamış olduğum bu K F C tavuk tarifini beğendiysen mutlaka videoyu beğen, kanala abone ol ve denedikten sonraki yorumlarını benimle paylaş. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kal.